Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçmek üzere. Ben Emirhan Bekmezcioğlu. Hemen videomuza geçmek istiyorum. Bugün yeni AKS geldi. Onu deneyeceğiz. Hemen şöyle bir oynayalım. Kazanmaya başla diyelim. İkinci şans bileti kullanalım. Yanınca böyle ikinci şans biletiniz varsa kullanabilirsiniz. Olga 3, sonraki aşamaya geç. Ben bu arada videodan önce bayağı oynadım. Çok güzel şeyler çıkıyor. Avga 3 falan çıktı bana. M468 çıktı. Bu ne ya? Ulan sen bizi kandırıyor musun? Trend Java. Geç. Bir AWP istiyorum. AWP çıkmadı. Kar 98 çıkmadı. Geç. Hadi bir Kar 98 ver. Hadi bir Kar 98. AUG'la MPD'yi çıkardım ben. Hadi bir Kar 98. Hadi bir Kar 98. Hadi bir Kar 98. İnşallah Kar 98'i çıkar yarabbim. 5 kötü. Geç. Çok kötü. Hadi bir Kar 98 de çok güzel uyuyor yani. Bayağı bir. Kar 98 be. İşte bu. İşte bu be. Şimdi Kar 98'imizi desen diyelim. Zümrüt tak. Kuantum yeşil falan var mı hiç böyle yakın? Olmaz. Zehir. Böyle oldu. Üst eklentimiz var mı? Şöyle. Yeşil yapalım. Evet. Böyle daha güzel gibi. Silahları gösterelim mesela şöyle bir M468'e gösterelim nasıl durduğunu. Ki almak isterseniz böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu arada bu yeni kuantum, yani kart iade yaparak çıkarttım bunların hepsini. Ondan sonra da şeye de çıkarmıştım ben, MPD 76'ya. O da böyle. Hatta şunu şöyle takalım, tamam.
Daha ne var? Bak, Kriss Vector'a çıkarmışım. Çeytak yok. Hangisi vardı? Kar 98 vardı, tamam. Ha, bir de MPT. Evet. MPT 76'ya da böyle, evet, Yakut Kuantum çıkardım onu. Çok güzel. Şöyle kartlarımı göstereyim. Şuradalar. Nerede onlar? Evet bak, MPT, Kriss Vector, MP5, Geos 6. Desenler çok, kuantumlar çok güzel arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Ben zaten bu videoyu Kar 98'de çıkarmak amaçlı bir de video yapmak için yapmıştım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.